Adam mıdır Abdullah Avcı? Adam mıdır?
Kulübü başkanı olarak.
Ali Koç adam mıdır?
Arasında bir Evet.
Adam mıdır hocam? Adam mıdır Cüneyt Çakır sence?
Diyorsun. Adam.
Kentidir.
Adem Büyük adam mıdır?
Severim.
Başkan adam mıdır? Böyle adam.
İnanılmaz bir performans yine.
Adam.
Sana söyleyeyim 3 tane. Orhan Baba.
Orhan Baba, Ferdi, Müslüm.
Minibüse bak. Sen biliyor musun bak minibüste böyle bak. Bak bak.
Hiç de yok. Göster. Bak bak bak.
Vitese böyle takarsın bak bak.
Bir de orada şey olur.
Haydi.
Orada şey olur. Bak bak.
Ya ne oluyor ya?
Biliyorsun
Minibüsleri biliyorsun değil mi? Tak tak falan böyle.
Göster. Bak tak tak.
Tak haydi falan. Ne? Ben mesela şoförlüğü mavinlikte öğrendim küçükken.
Dolmuşta öğrendim. Bravo.
Helal olsun.
Allah çarpsın bak küçükken bizim ya evet Yahya
Yani minibüs muavinliği.
Gültepe'de muavinlik mi yaptın?
Kemal Beşiktaş hattında evet aşağıda bizim derenin oradan
Gültepe. Ya Kemal dedim. Bak bir vites işareti yaptı tam muavin.
bir dakika dur.
Tak tak.
Dur bir dakika dur ya.
Derenin oradan aşağıdan bizim bir dakika Yahya Kemal'den aşağıdan Şişli hattında minibüsler orada öğrendim kardeşim.
Beşiktaş'a giderdi dolmuş.
Aa.
Kardeşim ben 13-14 yaşından beri hayatımı kendim kazanıyorum.
Doğru doğru. Muavinlik yaptın mı hakikaten Sinan abi sen?
Allah'a şükürler olsun. Hepsini baba şoförlüğü orada öğrendim zaten ben. Ondan ben iyi şoförüm.
Dolmuş şoförlüğü.
Ondan iyi şoförüm ben.
Aa, iyi şofördür ama.
Benim şoförlüğüm iyidir.
Bak zaten bak.
Gözüm kapalı ben gözüm kapalı sollarım bak ben sana söyleyeyim mi?
İyi şoför, iyi şoför.
Ben nasıl araba kullanırım biliyor musun bazen?
Schumacher'den iyi.
Hayır bir dakika.
<laughs>
Ellerimi kullanmam biliyor musun? Erto.
Ne o?
Biliyorsun sen. Dizlerimle kullanırım arabayı.
Evet, dizleriyle kullanıyor.
Dizlerimle direksiyonum. İnanmıyorum.
Hatta dizleri yorulduğu zaman nefesiyle.
Takarım dizlerimle. Ellerimle mesela saçıma falan böyle bakarım falan.
Yapma.
Ellerimle falan böyle.
Sen bir de
Dizlerimle. Değil mi?
Trafik
Hakikaten
Karadenizli var.
polislerine buradan suç duyurusunda bulunuyorum. <laughs>
mavinlik mesela. Bu ülkeye mesela mavinliği yayan da benim.
Ne?
Muavinli yaya sensin.
<laughs> Onu da mı sen buldun?
Yalnız bak demin Ertem, Sinan Engin bir
<laughs>
Efendim.
muavin işareti yaptı. Tam işte hocam bak. Tak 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 tak. Bak yapamıyorum ben, beceremiyorum.
Nasıl?
Sana bir şey söyleyeyim mesela.
Yani vites atıyor, vites atıyor.
Mavinlikte çok önemli şey nedir biliyor musun
Göster abi.
Bir dakika dur abi.
mavinlikte mesela? Mavinlikte çok önemli şey. Yer var mı der mesela.
Dolmuş muavin.
He.
He.
Şoför falan şey.
Gel abi az önce, az sonra biri inecek.
Yolcu. Var abi yer. Aslında yer yok. Aldım mı? Ya baba sıkışırsın geç.
İleride bir abi inecek falan mı?
Alalım abi fazla hasılat olsun diye.
Peki sen polis gördüğü zaman çök dedin mi muavin olarak?
Yok abi o zaman ne polis öyle. Ya o zaman öyle bir kurallar yoktu.
Çök diyordun. Kemal Sunal filmlerinde var. Çök diyor, çöküyor.
Öyle bir şey. Öyle kurallar yoktu. Öyle bir şey yoktu. Ama ben sana bir şey söyleyeyim.
Yani tıklım tıkış gider miydiniz?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Ya hocam bir minibüs dedin nerelere gittik ya?
Bir şey söyleyeyim sana. Hayır hayır. Ciddi söylüyorum gırgır.
Dolmuş.
Magirus minibüsler var ya bak.
Oo Magirus,
He.
Abi sen ne diyorsun baba onunla?
Magirus.
Sen var ya.
Neler yaptın?
Sen ne diyorsun baba?
Sen bayağı muavinlik yaptın mı ya?
Bak ben sana bir şey anlatıyorum. İnan. Yapmasın.
Para mara topladın mı yani böyle millet?
Baba ne mavinliği baba. Her şey su sattık, her şey simit.
Dolmuş.
Bak hiç unutmuyorum. Çok küçüktüm mesela. <laughs> Bir apartmandan mesela çağırdılar simit parayı vermedi. Kaçtı kapıyı kapattı.
Her şey 13-14 yaşında. Abi
Simidi verdi, parayı
Ay.
yaptık baba, bütün işleri yapmışız Allah.
alamadı. Bravo, bravo. Helal olsun.
Allah bak dinle.
Ertem.
Bence gurur duyulacak bir olaydır.
Bütün işleri yapmışızdır. Hiçbir türlü kanun dışı olmadığı sürece her işi yaparız.
Oo, gurur duyulacak.
Hiçbir şey olmaz.
Evet. Bravo. Aferin Sinan.
Ama onun için dediğim gibi
Magirus, Magirus.
Ay.
mavinlik, minibüsçülük çok kutsal bir iştir.
Kesin.
Bu minibüsçülüklerle büyüdük hocam biz.
Dolmuşçuluk.
Ya.
Biz bu arabesk müzikle büyüdük.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin. Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Cristiano Ronaldo eşcinsel ilişki yaşadığı iddialarına verdiği cevapla bayan hayranlarını şoke etti sevgili seyirciler.
Ne kadar ayıp ya. Olur mu öyle şey? Ne kadar ayıp ya.
Real Madrid ve Portekiz'in dünya ünlü yıldızı Cristiano Ronaldo ile ilgili flash bir orada iddia ortaya atıldı.
Eşcinsel miymiş?
Olur mu öyle şey?
Bu fotoğraftan dolayı işte.
Abi Bedari bu dövüşçü mü abicim?
Evet.
Hayır abi.
Yapma arkadaşı ya.
Ben yapmıyorum.
Olur mu öyle şey ya?
Ben yapmıyorum.
Kim diyor
Beyler.
Ben yapmıyorum.
bunu ya? Ne kadar ayıp ya.
Okuyun bir haberi ona göre.
Kim ayıp?
Bunu dünyada bunu kim söylemiş Ertem? Çok terbiyesizler ya. Olur mu öyle şey ya?
Hayır abi. Erkek erkeği böyle havuz kenarında kucağa almaz lan.
Haberlerde Portekiz.
Bizde yok böyle bir sevmedim ben bunu.
Hocam poz veriyorlar, resim veriyor.
Yok abi.
Hocam böyle bir şey olsa bu pozu vermez.
Ya niye Kıbrıs'ta sen beni kucağına alıp da bir dakika ya.
Aslan gibi oğlan, aslan gibi çocuk.
Sen beni niye o zaman Kıbrıs'ta kucağına alıp da havuz başına getirmedin abi?
Ben seni nasıl alayım? Nasıl alayım? Beynim ben taşıyabilir miyim seni?
Adam nasıl taşıyacak seni ya? Sen taşır mı?
Beyler.
Sen 120 kiloydun Kıbrıs'ta.
Beyler. Bir de fark etmez.
Şimdi böyle oldun.
Hocam böyle bir dünya starı.
Beyler erkek erkeği ver resimleri.
Hocam böyle bir dünya starı. Böyle bir esküzü olan bir adam. Böyle bir şey olan adam bu pozu vermez orada.
Öncelikle şunu söyleyeyim.
Yapma.
Herkesin cinsel tercihe saygı duyuyorum, bu bir peşinden.
Tövbe tövbe.
Ne saygı duyuyorsun ya?
Ama bir dakika. Erkek erkeğe şöyle poz verirse ben
Bir de bu çıktı başımıza. Ben saygı duyuyorsun.
Ben duymuyorum hocam.
3 defa düşünürüm. Al geri. Sinan, senle Kıbrıs'a gittik.
Hı.
Hatırlıyor musun 5 ay önce Ertem'in yapmış olduğu o hani şey programı?
Evet beraber evet.
Hocam diğer fotoğrafları vermeyelim. Bir sıkıntı varmış diğer fotoğrafta.
Evet tabii ya, terbiyesiz terbiyesiz.
Vallahi açık konuşayım mı? Bir erkek daha güçlü olan, daha güçsüz olan, daha az yapılı olan, o da yapılı da Ronaldo'yu kucağına almışsa.
Hocam Fas asıllı Bedri Hari bu adam.
Vallahi
Sinan abinin
Böyle dövüşçü biliyorum ben.
Zaten Fas, Mas,
dediği gibi.
Bütün dövüşlerini seyrettim.
Bedri filan sıkıntılı işte.
Geldi Türkiye'de geldi geçen sene.
Beyler havuz başında bir erkek bir erkeği böyle kucağına alıp da havuz başında.
Hocam böyle bir sakatlı olan bir adam.
Kucaktaki erkek böyle tuhaf hafif efemine hareketler
Hocam böyle rahatsız olan bir adam bu pozu verir mi?
verir. Onlar için çok doğal.
Vermez. Yok hocam.
Değil mi?
Çoluğu çocuğu var hocam. Aslan gibi olan olur mu?
Yani çocuğu olan insanın tercihinden bize ne canım?
Yok ayrı bir şey de yani.
Ben sevmedim bu resmi.
Ben katılmıyorum yani hiç böyle bir şey.
Ya bilmiyorum. Beni de ayrıca hiç
Hiç
Arkadaşı.
ilgilendirmiyor.
Yani şimdi biz gittik havuz kenarında
ilgilendirmiyor evet vallahi.
yalnız bir dakika
birbirimize sarıldık şöyle yaptık yani böyle mi olacak?
Anlamadım.
Ertem.
Hop ne Sinan, sen kimi alıyorsun kucağa be Sinan be? Ben aldırmam kendini.
Ben seni nasıl taşıyacağım zaten?
Kimse kimseyi kucağa almaz.
Tamam. Düşünebiliyor musunuz abi? Kıbrıs'tayım.
Badır Hadi.
Rasim'i ikimiz kucağa almışız. Böyle Rasim de böyle yapıyor.
Oo, kim kimi kucağa alıyor?
Hayır mesela diyorum.
<laughs> Yalnız bir dakika hocam, ben burada çifte standarda isyan ediyorum.
Demek ki rahatsız olmuşsun. Ha. Yani
Elin Ronaldo'suyla ilgili bu skandal dediğin fotoğrafları konuşuyoruz. Konuşmaktan yana değilim ama ben daha 2 gün önce Türk futboluna dair skandal fotoğraflar gördüm bir Türk futbolcusuyla ilgili.
skandal değil ayrıyetten de.
Bak sana söyleyeyim mi? Yemin ediyorum Türk futbol programları ve ortamına, öyle Fenerbahçeliler özellikle, dua etsinler. Kimse bel altı vurmuyor. Diğerlerinde de görmedim.
Ne o ya?
Ne oluyor anlamadım. Ne demek istediğini anlamadım.
2 gün önce
Kim o ya?
Baktın mı sen magazine?
Hayır hayır, fotomontaj o.
<laughs> Bilmiyorum, bilmiyorum.
Yok öyle bir şey. Sakın sakın sakın. Hayır, kapat konuyu. O hayır hayır.
Ben bir şey demedim kardeşim.
Fotomontaj yapma.
Genel olarak kötü bir durum var.
Hayır. Rasim bir dakika bak bak yemin ediyorum.
Ben hiçbir şey anlamadım dediğinizden.
Girmiyorum ya bir şey, ben bir şey demedim.
Şerefim üzerine yemin ediyorum fotomontaj. Öyle bir şey yok. Bak biliyorum trollüyorlar, sen de ona gelme. Sen dünyanın en zeki adamlarından birisin.
Trollemedim ben Türkiye'nin büyük gazetelerinin magazininin sayfasında gördüm.
Hayır hayır. Rasim. Çok hayır. Yemişim gazetelerin magazin sayfalarını boş ver.
Ne diyor? Türkiye içi mi konuşuyorsun?
Efendim hocam yok ne olur.
Türkiye içi mi? Onu kapattık.
Kapattık konu kapandı.
Yalnız az önceki şimdi bakın beni saf zannetmeyin.
Ben Türkiye'den bir şey istemiyorum.
Az önceki resimlerde bir eller kollar.
Bir daha göster Badır Hadi.
Bizim gözümüzden kaçmadı da konuşmadıysak Türk örf ve adetlerine saygısızlık olmaması için kaldır bu resmi de beni konuşturmayın lan.
Tabii ya, bize ne ya, bize ne abi ya.
Daha önceki resimde birinin eli bakalım birinin neyse hadi kapat. Türk örf adet diyoruz.
Hocam ben seni böyle kucağıma alıp havuza atamaz mıyım? Ne var bunda?
Ne var hocam yani arkadaşız ya.
Atarsan hadi atabiliyor musun bakayım.
Arkadaş arkadaşla yani oynarsın havuzda atarsın.
Beyler bak boğuşmak başka bir
Ne? Ya nereden
Deve güreşi
şeydir.
nereye ya
yaptın mı hiç hocam?
Bak
Deve güreşi.
yapmayın ya.
beyler deve güreşiyle siz kucak işini.
Hocam birisi dövüşte star, ötekisi dünya starı.
Beneko Sinan.
Yan yana bir poz vermişler ya.
Benim hayatım spontan gözlemeyle geçti. Bir veya iki önceki resimde birisinin eli neredeydi bir bakın da bir daha getirme. Kanalımıza bir saygı var topluma.
Hocam milletin önünde böyle şey yaparlar mı ya?
Efendim?
Milletin önünde böyle şey yapar mı insan?
Beyler bakın diğer ele de onun için. Koydurayım ister misiniz?
Yok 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 yok
Ha yok be abicim, yok
Niye
yok.
hocam, hocam.
o zaman? O zaman niye korkuyorsunuz?
Hocam yok ya, boş ver ya. Geç bunu dediğin gibi boş ver ya.
Örf adet var.
Bırakın abi.
Sevmedim,
Evet.
El alemin bize ne ya?
sevmedim ama beni de hiç ırgalamaz. Ver gelsin onlara hiç fark etmez de beni ırgalamaz.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsiniz.
Verilen penaltı var.
Penaltıyı gömüyorlar ya.
Galatasaray maçında verilen penaltı var. Şu babaya yapılan pozisyonu verin Yakınpaşa.
Aynı bir şey gömüp Ama aynı şey değil ki.
Yakınpaşa.
Aynı şey değil ki.
Hocam bu pozisyon kesinlikle faul.
Sinan Engin seni kınıyorum kardeşim.
Birkaç tane daha pozisyon.
Seni var ya Sinan Engin, seni kınıyorum.
Bakın. Burada
Beyler. Ertem penaltı dedi, adamın fikrini sen diyor niye benim fikrimi söylüyorsun? Benimkine kuyutlar atıyor. Açık açık canlı yayında insanlara böyle diyor.
Yok yok. Hayır hayır gerçekten öyle değil.
Ayıp ya.
Vallahi öyle değil. Ama ben bu görüntüyü görmedim.
Ertem dinleme, seyretme Ertem Ya yapma be.
Görüntüyü bu şekilde görüntüyü bu şekilde göstermedi.
Yemin ediyorum dünya bile senden şey dönüyor, ağır dönüyor. Ne çabuk döndün ya. Böyle dönülür mü ya?
Apo böyle bir Bu süper hakem dedi.
Dün Galatasaray Ya Ertem.
Hakemler çok iyi dedi. Bir anda döndü.
Ya Ertem. Bir dinle.
Anlamazlar ya bunlar. Vallahi anlamazlar ya.
Sen bu hoca ne yapıyormuş? Ya sana yazıklar olsun sana.
İnanmıyorum sana ya. İnanmıyorum sana ya.
Ya o çıkardı, ben pozisyonu bile görmedim ya.
Reklama gidiyoruz. Reklama ya. Vallahi ayıp yaptınız ya.
Vallahi billahi ayıp yaptınız ya. Hoca göstermiyor.
Markasız Mobil'in yeni motor yağı.
Bak göstereyim ya. Bak sen hadi basın topu bekliyorsun.
Her ticari araca uyum sağlar.
Bak bekliyorsun. Elimi de kaldır.
Bizim servisi 22 yıldır Adam Kastra önünde tam 4 cc tek ticari motor yağı var.
Geliyor bak. Böyle yapıyor. Böyle çıkıyor. Ben de böyle yapıyor. Bak ben de bak. Hayır bak ben de geliyor. Herif böyle yapıyor. Bak böyle yapıyor.
Hangisi sizin aracınıza uyuyorsa orta motoruna
O da yapıyor. Bir dakika bak. Abi sevmiyor ya.
çok güzel.
Sevmiyor bak al ya. Şeylerimi çıkar.
Tam 113 yıldır Türkiye.
Bütün boncuklarım koptu Gökmen abi ya.
Mobil Denmark dediğin 90 yıllık bir yağ. Çok iyi bir motor yağıdır. Pırıl pırıldır, pırlanta gibidir.
Bu kız beni görmeli, bana kazak örmeli, Ertem'i de sevmeli artık.